Hiçbir şeyimiz kalmamış.
Bunlar sizin miydi?
Bizim işte buralardan su attık ama geç kalmıştık. Bunları kurtarabilir miyim? Bilmiyorum gerçekten. Bazıları hiç kolay olmayacak. Hala yaşıyor. Hepsinin tepesini kesmem gerekiyor. Kuru değil. Ya bu ağacın kurtulma ihtimali var. Buralar komple arıydı. Yani şu gördüğünüz arsanın içi. Arılar kurtarılamamış. Bütün ahşapları yanmış. Petekleriyle beraber. Yani burası yanıyor. Burayı kurtarabiliyoruz sadece. Bakın kuşak. Bunlar yansaydı bu kadar güzel şeyler her şey gitmiş olacak. Hepsi birbirinin içindedir. Nar, incir, üzüm beraber. Neyse. 3 tane çam ağacımız var. Bir nefeslik. Evet. Bunlara da hayıt deriz. Üzerlerinde karıncalar yaşar. Bunlar gibi bir milyon tane şey öldü. Ve bu sepet yapılan ağaç tektir. Sepetler yaparlar. Bunlar benim terliklerim bu arada.
Bunun çektiği ızdırap nedir, işkence nedir? Bizler aynı şekilde burada köylü, İkizköylü teyzelerimiz yaralandılar. Kolları mor. Oynatamadığı hareket yok. Kolları. Dün gece felaket bu. Sonrasında sabaha karşı desteklerini sağladı Sayın Vekilimiz de. Çevreden dostlarımız destekleri için buraya geldiler.
Suçu ormanı korumak. Bu güzel.
Suçu ormanı korumak.
Suçu ormanı korumak.
Orman içinde değiliz.
Evet.
Şahsi tarlamızdayız diyoruz.
Başka suçu yok.
Dinlemiyorlar.
Evet.
Şuradan kaçarak girdik bakın.
Sen burada mıydın baba dün gece?
Şuradan kaçarak girdik biz oraya. Kesilmesin, yıkılmasın diye. Ama yok yani. Bir avuç köylüyüz ya. Koparıp atmak bu kadar kolay onlar için. O öyle. Onlar için öyle.
Bir avuç köylü değilsiniz. Öyle görüyorlar işte.
Çoksunuz aslında.
Öyle görüyorlar. Öyle.
Ağaç kesmeye kalkmalarının sebebi de hali hazırdaki linyit madenlerini açık ocağa büyütmek. Bu ocak hali hazırda zaten 17 kilometre boyunca uzanıyor. Bir köyü yutmuş durumda. Buradaki yani orman ekosistemine zaten çok zarar verdiler. Aynı zamanda yeraltı suları ve havayı da kirletiyorlar.
Bu olaylar yaşanırken, kardeşim yaka paça aşağı sürüklenirken, ben burada haykırırken, alandaki arkadaşlarımız kendini aşağı zincirlerken bir şekilde işte o hengamede bir yandan da uzun süredir bizimle bu mücadeleyi veren ve kanserle savaşan bir amcamızın vefat ettiğini öğrendik kanser dolayısıyla. Benim söyleyebileceğim tek şey bu aslında bu konuda. Burada havamızı, toprağımızı, suyumuzu ve en çok da sağlığımızı etkiliyor, zehirliyor bu termik santral.
Her türlü konuda. Onun için her şeye boyun eğiyor. Herkes korku içinde. Ya işte ben gidersem beni yargılarlar. Ben gidersem dayak atarlar. Ya Nazım Hikmet'in bir şiiri vardır. Sen yanmazsan, ben yanmazsam, biz yanmazsak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa diye. Birilerimiz yanacak.
Şimdi orada bir tane evi kurtarmaya çalıştım. Buraları söndürdüm ama yukarıdan alev geliyor. O yüzden hafiften arkaya doğru gidiyorum ama burada evler yanıyor. Haberiniz olsun.